Yeruşalim'deki kutsal tapınak bir ibadet yerinden çok bir ticaret merkezi olmuştu.
Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi.
Kutsal kitap benim evim dua evi olacaktır der. Ama siz burayı haydut inine çevirmişsiniz.
Hayvanlara gidiyor. Onu durdurun. Biri onu durdursun. Sebzelerim gitti.
Muhafızları çağırın, muhafızları çağırın.
Halkın İsa'yı kral olarak ilan etmesi bazı din adamlarının ve politikacıların huzurunu kaçırmıştı.